İyi günler arkadaşlar. BigPyro Gaming'tesiniz. Karşınızda Burak var. Geçen videodaki gibi çok fail bir şekilde başladık. Boş verin arkadaşlar. En azından devam edebiliyoruz. Bu da iyidir. Nerede kaldığımızı unuttum. <laughs> Çünkü başka bir hesapla oynuyorum. Başka bir hesapta kurdum. Geber. Geri geldim arkadaşlar. <laughs> Bilgisayardan uzaklaşınca öldürmüşler beni hemen. C. Bu daha iyi. Öyle artık. Şükür. Ne cani adamım ya. Neyse işimize devam edelim biz. T. Kırıl artık. Minnacık şey zaten. Ne oldu gitti o. Sabah olmasının faydaları. Neyse devam edelim biz. Çok iyi. <laughs> Gözükmüyordu az önce. Tamam ya, çok iyi. Bu bölümde adını bulduk. Torch nerede? Bu adam niye dolaşıp dolaşıp duruyor ya? Kafasına göre takılıyor. Neyse arkadaşlar, şaka yapmaya devam edelim. Taş kazmaya devam. Bir dakika ya. O güzel blok varmış. <laughs> Copper. Ben de diyorum bu ne ya? They Bloom. They Bloom neymiş? Güzel. Güzel bir şeyse keriz. Her neyse devam edelim. İyi, canımız fullenmiş.
Get off. Get off Jacob. Bir git buradan. Jacob. Şimdi bulum neymiş? Materyal. Ekeriz. Neyse. Çok iyi. Wonderful. Şurada slay gördüm. Devam edelim neyse. Arkadaşlar geçen bölümde söylemeyi unuttum. Exceller diye yanlış hatırlamıyorsam ismi. Nick'i arkadaşım bana channel arka planını hazırladı. Ona çok teşekkür ederim. İkinci videoda yorum atmıştı. O copper geldi ya çok. Shuriken nasıl olsa kullanmıyorum. Çok iyi ya, bu copper'ın gelmesi çok iyi oldu. Az olsun az olsun. Düşmezse içinde kalacak değil mi? Torch var diye burayı kırmadım. Neyse burada böyle kalsın. Anam. Neyse düş. Madem düştük. Şuradaki sırayı de toplayalım. <coughs> Güzel bir slay kaynağı bulduk. Çalması şaşarım. Neyse. Oluşan bu sessizliklerden nefret ediyorum. SBS'den sonra size bir sürprizim olacak. Ki 2 hafta var. 2 hafta sonraya kadar Terraria videoları gelecek sadece. Ondan sonra sürprizi görürsünüz. Şöyle bir otomatiğe bağlama şeklinde devam edelim. Orada güzel bir mağara devam gibi bir yer buldum. Güzel. Ha, su mu var orada? Hey bakalım. Şansımıza küs, ne yapalım. Yine copper çok iyi. Siz orada bekleyin. Slime var. Güzel.
Aşığım bu oyuna ya. Bayağı bir slay kastık. Ki Red Brick'im var mıymış? Çok iyi. Evet, çünkü Red Brick kullanmayı düşünüyorum evim için. Şunu bir an önce bitirelim. Dörder dörderle bitirelim şurayı. Çok iyi. O bir stack olmuş tamam. Minecraft'a göre daha rahat bulunuyor Slay. O çok sevdim o kısmını. Çünkü Minecraft'ta brick yapana kadar canım çıkıyordu. Hatırlıyorum. Şu 3 blok olayına hala alışabilmiş değilim. Blok. Tabii ki de bir işe yaramaz. Ölüyorum falan. Tamam.
Şu şekilde yayalım burayı biraz. Tamam. 5 dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Oy oy oy. Lan. Şöyle bir yere şey yapmam lazım. İnşallah burada bir iki ayrım bulabiliriz. Tamam ya, ben bu taktiği kafamdan bir taktik oluşturdum. Çok iyi. Şimdi hedefim şu çizgiyi geçirmek. Çok boş bir bölüm oldu ya. Neyse ya, yeter ben. Şimdilik yetsin. Hoppa. Çok iyi. Hala Amsley var burada. Neyse.
Bölümün adını bulmasaydım <laughs> bir boş bölüm yazacaktım. Bölüm adına. Cidden çok boş geçti çünkü bölüm. Mumumuzu kaşıyalım. Copper bar yapalım. Armor statue yapalım. Bir adet şu döner çıka dursun. Tamam, zaten copper brick yapacağım. Yok, lead brick yapacaktım. Hızlı hızlı yapalım şurayı. Aa, bir stack daha var değil mi? Haybin ikinci stack. Bekliyorum. Bir daha kırıldı. Bekliyorum. Şu kapı işini bir halledelim. Vakit olmak üzere, ben zaten şimdi çıkmam lazım. Ama şu evi bitireceğim. Kafaya taktım. Her neyse. Bu ne? Bir dakika, bunu merak ettim. Taş mıydı bu? Ya. Al al al. Gel. Gel, come on. Savaşmak mı istiyorsun? Come on. Diyelim. Ya yeter ama. Ver hızlı adalet.
O çok iyi. O lens düştü. Kaç? 37. Birazdan sen de öleceksin. O Iron Bull var mı zaten burada? Çok iyi. Neyse arkadaşlar, eve gidelim, videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Facebook ve YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. Facebook slash slash ne ya? Facebook.com/BigPyroGaming description'da yazacak. İyi günler. Bay bay.